Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir eğitim videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Fiat Egea aracımızla paralel park ve L park çalışması yaptık. Bu Fiat Egea araçla tam olarak sınav turunu da güncelleyip tekrar parkur videosu da atacağım. Onu tam olarak çekme fırsatım olmadı. Onu da çekeceğim. Şimdilik iyi seyirler diliyorum. Sizi çok çok seviyorum. Sınavda başarılar diliyorum. Çok çok öpüyorum. Hazır mısın Nuran ablacığım?
Hazırım. Hazırım. Hazırım.
Yapalım mı?
Yapalım hocam.
Hadi bakalım.
Hadi, Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi ne yapıyoruz?
Dubai.
Paralel park değil mi?
Paralel Park. Evet.
Bu Dubai'yi göreceğiz. Hadi bakalım. Kelebek camda göreceğiz o Dubai'yi.
Aynen.
Burada gördük.
Hı hı.
Evet.
Şimdi R'ye alıyorum.
Evet.
Oradan sonra dörtlümü yakıyorum.
Hı hı.
Tam sağ direksiyonumu alıyorum.
Evet.
Sol taraftan dubağımı takip edeceğim.
Evet. Hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne de tatlı anlatır.
Canım hocam. Heh.
<laughs>
Canım hocam benim. İyi ki ben seni karşılaşmışım. İyi ki sizinle tanışmışım.
İyi ki, iyi ki Nuran ablacığım.
Aynen. Canım benim. Ya. Şu birinci dubam. Şu da ikinci dubam.
Tamam. Çok güzel.
Oradan sonra tek sola yarım iki aldım.
Evet, süper.
Şimdi sağ tarafıma bakıp siyah, evet tabii siyah görüp aynen dikiz aynama getireceğim dubamı, siyah dubamı.
Dikiz aynama denk getireceğim. O siyah da beyaz olmuş artık.
He, olsun. Geldi.
Evet, böyle gördük yani.
Şimdi tam sol yapıp elimi de gör.
<laughs> Harika çeviriyor Nuran ablam benim direksiyonu.
Canım benim. Ay, Büşra hocam canım benim ya.
<laughs> Şimdi sarıyı takip ediyorum değil mi bir tane?
He. Aynen, aynen öyle.
Bakalım.
Şimdi
Süper.
aha, arabamı.
Harika. Arabamızın önüne de bakıyoruz.
Aha,
Tam dümdüz olunca duracağız.
aha.
Evet.
Gayet iyi oldu.
Süper.
Şimdi dörtlerimi kapatıyorum.
Süpersin. Evet.
D'ye alıyorum. Sol sinyalimi de veriyorum.
Ve çıkış yapıyoruz.
Aynen.
Hadi bir de çıkışını görelim şöyle.
Aha.
Harika bir çıkış yap.
Aha.
<laughs> Yavaş, soldan biri geliyor. Bekleyelim bir onu.
Haydi bakalım bir tane.
Yavaş yavaş çıkayım şuraya da çıktıktan sonra.
Evet, burayı kurtardık.
Ha.
Şimdi çeviriyoruz. Çevir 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 çevir, süpersin.
Hı.
Süpersin Nuran ablam benim. Evet.
Ha.
Şimdi
Direksiyonumu düzleyeyim. Ha.
evet. Şimdi sağ sinyal verdik. Devam.
Sağa dönüyorum.
Evet. Hadi dönelim.
Aha.
Evet. Çevirelim. Acele etme bir tanem.
Tamam.
Acele etme.
Tamam.
Harikasın.
Hı.
Bırak freni.
Bıraktım.
Gaz ver küçük küçük hadi. Düzelt. Bakma direksiyona.
Tamam. Yok, bakmıyorum.
Bakma bir tane.
Bakmıyorum. Ha.
Gaz ver, gaz ver. Evet.
Şuradan sola şey yapacağım. Sinyalimi vereyim. L parka gireceğiz.
Evet. Bir de L parkı yapışına bakalım hadi birlikte.
He. Aynen. Aha. Senin sayende değil mi hocam?
<laughs> İkimizin de sayesinde.
Canım benim. Sağ ol. Allah işini rast getirsin. Ailene bağışlasın canım benim. Tamam.
Amin bir tanem.
Ay pardon. Sağ sinyalimi.
Yok, sola sinyal doğru vermiştin.
Ha evet.
Evet. İlerle, birazcık geniş alacağız değil mi?
Aha evet.
Heh. Evet.
Arabanın.
Kırmızı arabanın arkasına doğru. Kırmızı arabanın arkasına doğru. Evet, evet, evet. Hemen nasıl da toparladı bak. Durdurdun. Süper. L8'e L park yapalım.
Aha. Şurada.
Ortaladık. Bir tık sola yakın olduk dubalarında. Evet, ilerle bir tane. Şu bak, ben sana göstereceğim şimdi.
Şimdi. Ha.
Şu.
Ha, şunu ortaladım.
Şu siyah dubayı önce gör, dur.
Tamam. Ortalı. Gördük, durduk. Ondan sonra kaybedeceğiz.
Ondan sonra kaybedeceğiz. Aynen öyle.
Aynen.
Hadi bakalım. Şöyle senin bakış açında şöyle tutayım.
Kaybettim.
Kaybettin. Tamamen kayıp değil mi?
Dur. Tamamen kaybettim. Tamam.
Tamamdır. Hadi bakalım.
Bismillah. Dörtlerimi yaktım. Tam sağa verdim.
Hı hı.
Şimdi buradan bakacağım.
Evet, kontrol ediyoruz değil mi oradan?
Ha? Aynen. Ha.
Buradan bakıyoruz buraya çarpmamak için.
Ha.
Gel hadi.
Evet. Şimdi şurayı da.
Biraz daha bırak ablacığım. Burayı daha görmedik bak, gel.
Ha. Ha.
Gel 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 gel. Gel.
Ha, onu da.
Geliyorsun.
Şunu.
Gel, arabamızın önü düz olacak daha, gel.
Ha, ha, evet.
Arabamızın önü düz olana kadar geliyoruz.
Ha, evet. Ha, şunu.
Evet.
Tamam.
Soldaki duba tam yanımıza geldi, durduk.
Tek. Dur. Heh. Şimdi yine arkaya gideceğim biraz.
Evet.
Geri geri.
Gel bir tane. Gel gel, sağ tarafa bakıyorduk.
Aha.
Gel. Burada.
Ha, L'yi göreceğim. Evet.
Bunu gördük, bitti. Bu kadar. Bu kadarcık gördük, bitti.
Bitti. Aynen.
Süper yaptın.
Şimdi dörtlerimi kapatıyorum.
Hı hı.
B'yi alıyorum. Sola sinyalimi veriyorum. Oradan karşıya çıkış yapıyorum.
Evet. Sağ verdin.
Ha.
Sol dedin ama sağ verdin.
Sağ verdim. Doğru.
Doğru yaptık. Evet.
Doğru.
<laughs> Acele etmeden tatlıca çıkalım.
Tamam.
Hadi bakalım.
Bismillah.
Ne yapacağız? Önce yanıma getireceğim dubayı.
Ha.
Düzelt direksiyonu. Hani iki manevrada çıkacaktık ya.
Ha.
Sinyalini de sağ ver.
Tamam.
Önce direksiyonu, ay dubayı yanıma getireceğim.
Ha.
Hı.
Getirdim Dubai.
Şimdi.
Şimdi.
Evet, doğru.
Heh.
Tamam. Şimdi çıkıyorum.
Evet.
Çıkalım, bir de tur atalım, oldu mu ablacığım?
Tamam. Tamam.
Şuradan soldan çıkıyorduk değil mi aradan?
Tamam. Tamam. Hı.
İlerle. Ne yapacağım şimdi direksiyonu? Sola da bakıyorum.
Hı.
Sola. Evet. Süper. Şimdi buraya doğru. Sağa doğru çeviriyorum. Evet. Buradan. Kırmızı araba gibi bak.
Heh, tamam. Heh.
İlerle. Düzelt direksiyonu da bir tane. Düzelt.
Dur, düzelttim.
Tamam. Hadi bakalım. Bir durdur arabayı.
Dur. Heh.
Bir durdur. Süperdin. Teşekkür ederim. Harika yaptın parkları. Çok. <laughs>